Şu an Citroen marka aracımızda aracın iç tanıtımını yapacağız. Sınavda aracın iç anlatımından neler soruluyor? Burası aracımızın e, kilometre göstergesi, burası benzin göstergesi, burası motor devir saati. Anahtarı çevirdiğimizde yanan lambalardan bize soracaklar. Burada motor arıza lambası. Burası emniyet kemerinin takılı olup olmadığını gösteriyor. Burası akü arıza lambası. Aracımızın farlarını açmak için buradaki kolu kullanıyoruz. Bu koldan çevirdiğimizde şu an kapalı. Birinci çevirdiğimizde park lambaları, ikinciyi çevirdiğimizde kısa far, kendimize doğru çekip bıraktığımızda uzun farımız yanıyor. Çekip çekip bıraktığımızda da selektör yapmış oluyoruz. Burası aracımızın sileceği, silecekleri çalıştırmak için aşağı indirdiğimizde silip bırakıyor. Yukarıya doğru kaldırdığımızda durup durup çalışıyor birinci kademede. İkinci kademeye kaldırdığımızda yavaş ayarda çalışıyor. En son kademeye kaldırdığımızda da yağmurun şiddetine göre en hızlı ayarda çalışıyor. Burası aracın dörtlü flaşörü. Eğer iki ok aynı anda yanıyorsa aracın dörtlü flaşörü yanıyor demektir. Burası radyo. Radyomuzu buradan açıp kapatıyoruz. Burası klima sistemimiz. A C'ye bastığımızda klimamız devreye giriyor. Buradan camları açılıyor aracın. Aracımızın vitesi kaç vitesten oluşuyor diye soracaklar sınavda. beş ileri bir geri altı vitesten oluşuyor diyoruz. Araçta iki tane fren var. Bir el freni, bir ayak freni. Pedalları soracaklar. Debriyaj, fren, debriyaj, fren ve gaz diyoruz. El frenimizi kaldırırken dokunmadan kaldırıyoruz, indirirken düğmemize basarak indiriyoruz. Aracın iç aydınlatması nereden çalışıyor diyecekler. Buradan basıyoruz, buradan kapatıyoruz. Evet, bize sınavda bunları soracaklar arkadaşlar, öğrenelim.